Termik santrallerinin çevreye verdiği zarar artı termik santrallerinin 30 yıl önce kapatılmasına dair alınan Danıştay kararının uygulanmaması üzerine 30 yıl sonra hala hazırda hala devam etmekte olan termik santrallerinin Muğla genelinde açtığı çok büyük bir tahribat var.
Bu mahkeme kararını tanımadıklarını kamuoyuna duyurdular. Yani anayasasında hukuk devleti yazan bir ülkede bir hükümet Bakanlar Kurulu kararıyla hukuku tanımadığını ilan etti dünyaya. Ve o gün bugündür, yani yaklaşık 30 yıldır bu hukuksuzlukla yaşamak durumundayız.
Bu tahribat üzerine Muğla genelinde bir çalışma başlatıldı.
Peki bu arada neler oldu? Bu hukuksuzluk sonucunda bu termik santraller faaliyetlerine devam etti, hala ediyorlar.
Bu çalışma kervan şeklinde düzenlendi. Kervanın ilk ayağı olarak Datça'da böyle bir çalışma yapıldı.
Ve bunların yol açtığı ekolojik tahribatlar, ekonomik tahribatlar, sosyal tahribatlar gün geçtikçe faturası ağırlaşarak bölge insanı tarafından yaşanmaya devam ediyor.
Ardından Marmaris, Akyaka, Menteşe, Yatağan, Milas, Bodrum, Ören ve en son Akbelen'de tamamlanacak bir kervan düzenlendi.
Bilim insanlarının yaptığı çalışma, orada o çalışmadan da söz etmekte yarar var.
Bu kervanda dışarıdan katılan arkadaşlarımız Datça'nın bugün sabah ilk ayağı olarak çalışmalara başladık.
Kömürün Gerçek Bedeli Muğla diye bir çalışma bundan yaklaşık 3 yıl önce yapıldı ve bütün bu bedeller burada ayrıntılı olarak raporlandı.
İki grup halinde köylere dağıldık. Köylerdeki tepkiler olumsuz diyemeyiz, olumlu tepkiler de aldık. Özellikle yerel üreticilerin hava kirliliğinden dolayı kendi yetiştirdikleri ürüne karşı aldıkları tahribat da söz konusuydu.
Kısa başlıklar halinde bunlardan söz etmek gerekirse en başta ekolojik tahribatlar, termik santrallerin kirlettiği hava, havaya saldıkları zehirli gazlar nedeniyle havamız kirleniyor.
Tabii ki bunun yanı sıra enerjiyi nereden üreteceğiz? Termik santraller kapanırsa, maden ocakları kapanırsa biz elektriği nereden alacağız diyenler de çıktı tabii ki.
Bunun yol açtığı sağlık sorunları, 68 binden fazla insanın zamanından erken öldüğü tahmin ediliyor.
Bunun üzerine onlara yeterince bilgilendirme verdik.
Bugün Yatağan Milas bölgesinde kanser vakaları son derece yaygın.
Ama genel anlamda bizi karşılamaları gayet iyiydi.
Yatağan bölgesinde neredeyse kanser vakası olmayan ev yok.
Daha sonra Datça merkezde broşürlerimizi dağıttık ve bugün için bir saat 2'de basın açıklamamız vardı.
Bunun yanında tabii ki başka hastalıklar, KOAH, solunum yolu hastalıkları gibi hastalıklarla insanlar yaşamak durumunda.
Basın açıklamamıza katkı epeyce iyiydi, bana göre iyiydi. Daha sonra arkadaşlarla broşür dağıtmaya çıktık ve bilgilendirme adına.
Toprak zehirleniyor, termik santrallerin atıkları, suları zehirliyor.
Aynı zamanda da bu broşürlerin altında Change.org'dan imza kampanyasına destek istedik.
Ama en önemlisi bu termik santrallere yakıt sağlamak için ki bunlar kömürle çalışıyorlar.
Saha çalışmasında çok olumlu tepkiler aldık.
Kömür sahaları sürekli büyüyerek köyleri, tarım alanlarını, zeytinlikleri, ormanları içine alarak, yok ederek genişliyor ve genişlemeye devam ediyor.
İnsanlar çevreye duyarlıydı ve son kapanış olarak da 5'te Demokrasi Evi'nde bir forum gerçekleştirdik. Şu anda da forum devam ediyor ve arkadaşlarımız bilgilendirme yapıyor.